Merhaba sevgili Şair ve Şiir kanalı izleyicileri. Bugün size kendini sıkıntının şairi olarak tanımlayan şairimizden Turgut Uyar'dan bahsedeceğiz. Kendi ağzından dinleyelim nasıl bir kişiliği olduğunu. Şöyle diyor. Ben hep sıkıntılıyım. Yani bir adamın canı sıkılır, o benim. Çünkü bana en yakışan durumdur sıkıntılı olmak. Ben silahsız bir askerim de ondan. Törenler askeriyim ben. Cumartesi ve pazar askeri. Aslında karışık bir şey. Kime ne söyleyebilir? Bir sıkıntıyı ısrarla büyüterek, asıl büyük sıkıntıya ısrarla giden tümün attığı çekirdek. Pis bir köleliğe ve sonsuz çılgınlığa varacak ve oluşumu sıkıntıyla bekleyen bölünmez varlıkın beni. Ondan severim sıkıntıyı. Sevincin o amansız, o aşağılayıcı bönlüğünden korur beni. Ne söylenmişse ve ne söylenmemişse ve ne düzeltilmemişse ondan sıkılan biri. Belki söylenmemişin, yapılmamışın, düzeltilmemişin telaşı içinde biraz. O kadar. Ve sıkıntılı. Ve sıkıntılı. İşte böyle başlıyordu her yerde mutsuzluk. Ve mutsuzluk büyük bir umut gibi çekiyor kendine beni. Ben ise sıkıntıdan nasıl kurtuluruzun, ben hala o kendini anlatıyormuş gibi oldu. Ben ise şahsen sıkıntıdan nasıl kurtuluruzun şairi olarak görüyorum kendimi. Onun gözünde dillerden düşmeyen o ünlü şiirini bir de bu bakış açısıyla, yani sıkıntıdan nasıl kurtulacağız diye düşünerek dinleyelim. Göğe bakma durağı. İkimiz birden sevinebiliriz. Göğe bakalım. Şu kaçamak ışıklardan, şu şeker kamışlarından, bebe dişlerinden, güneşlerden, yaban otlarından, durmadan harcadığım şu gözlerimi al, kurtar. Şu aranıp duran korkak ellerimi tut ve evleri atla. Bu evleri de, bunları da göğe bakalım. Falanca durağa şimdi geliriz. Göğe bakalım. İnecek var deriz, otobüs durur, ineriz. Bu karanlık böyle iyi, aferin Tanrı'ya. Herkes uyusun, iyi oluyor, hoşlanıyorum. Hırsızlar, polisler, açlar, toklar uyusun. Herkes uyusun. Bir seni uyutmam, bir de ben uyumam. Herkes yokken biz oluruz. Biz uyumayalım. Nasıl olsa sarhoşuz, nasıl olsa öpüşürüz sokaklarda. Beni bırak, göğe bakalım.
Seni bu ellerinde ne var bilmiyorum. Göğe bakalım. Tuttukça güçleniyorum, kalabalık oluyorum. Bu senin eski zaman sözlerin, gözlerin yalnız gibi ağaçlar gibi. Sularım ısınsın diye bakıyorum, ısınıyor. Seni aldım bu sunturlu yere getirdim. Sayısız pencerem vardı, bir bir kapattım. Bana dönesin diye bir bir kapattım. Şimdi otobüs gelir, biner gideriz. Dönmeyeceğimiz bir yer beğen, başka türlüsü güç. Bir ellerin, bir ellerim yeter. Belleyelim yetsin. Seni aldım, bana ayırdım. Durma kendini hatırlat. Durma kendini hatırlat.
Yalıncığım, bu şiir o kadar çok ünlendi ki bugünlerdeki neredeyse hangi diziye baksam bu göğe bakma durağını görüyorum ben. Turgut Uyar bizim film sektörümüzü de bayağı etkiledi, yani dizi sektörümüzü de. Ben onun aslında çok verimli bir şair olduğunu düşünüyorum. Yani 1927 yılının 4 Ağustos'unda doğdu. 22 Ağustos 1985'te de kaybettik. Yani öldüğünde 58 yaşındaydı ama geride 100 yıllık bir iz bırakan gemi gibi aramızdan ayrıldı. İlk şiiri Yat adlı bir şiir. Yat şiiri 1947 yılında yayınlanmış ama hemen ondan sonra bir yarışmaya giriyor. Arzı Hal diye bir şiir yazıyor ve bu yarışmanın jürisinde de Nurullah Ataç var. Kaynak Dergisi diye bir dergi, küçük bir dergi, bir yarışma yapıyorlar ama Nurullah Ataç'ı da jüriye almışlar. Nurullah Ataç birinciliği Turgut Uyar'a vermek için bayağı ciddi kulis faaliyetleri yürütüyor ama Turgut Uyar'a vermek için çok büyük bir şey yapıyor Nurullah Ataç. Kulis fakat pek başarılı olamıyor, ikinci oluyor. Ama sonra bu olayı anlattığı bir yazı kaleme alıyor Nurullah Ataç. Diyor ki ne olursa olsun onun için atıyorum zarımı diyor. O ileride çok büyük bir şair olacak. Gerçekten de çok önemli şairlerimizden biri şu anda. En çok adı geçen şairlerimizden biri. Ve çok da değişik bir yapısı var. Nasıl dersen şiire hece vezniyle girmiş mesela. İlk kitabı Arzı Hali ve Türkiye'mi şiir hece vezniyle yazmış. Sonra kendine özgü bir çizgi oluşturdu biliyorsun. İşte bu ikinci yeni. Dünyanın En Güzel Arabistan'ı kitabı. Ondan sonra Açık Oturum. Sonra beşinci kitabı olan Tütünler Islak gibi bu çizgiyi sürdürdü. Kendine uygun bir yapı kurdu. Kendine uygun bir dil geliştirdi. Onun sonra daha başka özelliklerinden de söz edeceğim ama ben şimdi bu Tütünler Islak kitabındaki bir şiirini okumak istiyorum. Günümüz insanını anlatan bir şiir olarak düşünüyorum. Şöyle diyor.
Şiirin adı Çok Üşümek. Bir kalır uzun resimlerde anısı sakallarımızın, urban içinde üşüyüp üşüyüp kaldığımızın. Bir kalır yanık yağlar kokusu şehirlerde, uzun nehirlere binip uzaklaşmadıkça. Bir kalır yabancı yataklarda o oteller, meydanlar, heykeller sizin olmadığınız o her yer, o çok yalınç, gerçekli gelip gitmeler. Bir kalır uzun duvarlar ve onların dipleri, bir kalır yılgın adamların hep evet dedikleri. Çok üşürdük, hep üşürdük. Üşümekti bütün yaşadığımız. Üşürdü ellerimiz, aşkımız, sonsuz uzun sakalımız. Tükenir dağınık diriliği kaşıntımızın bir gün. Bir kalır uzun kitaplarda anısı çok üşüdüğümüzün.
Gerçekten çok etkileyici. Sıkıntısı sadece kendisiyle değil, aynı zamanda dediğin gibi biraz da şiirin o dönemki akışıyla da alakalı.
Evet.
1950'lerde şiirin içinde bulunduğuna inandığı bir çıkmaz var. Şairler arasında büyük bir çoğunluk garip akımı. Garip akımının da günümüz insanını tam olarak ifade edemediğini ya da sorunlarına yüzeysel bir biçimde yaklaştığını düşünüyor Turgut Uyar. Türk şiirini içinde bulunduğu çıkmazdan çıkarmak gerekmektedir diye düşünüyor ve bu hareketi yeni bir eğilim ortaya çıkmasına neden olan bu ikinci yeni hareketine kendini adıyor. İkinci yeninin temel çekirdeğinde Turgut Uyar, Edip Cansever, İlhan Berk, Cemal Süreya, Sezai Karakoç, Ece Ayhan ve Ülkü Tamer'in yer aldığı gerçekten güçlü kalemlerle beraber bu akıma büyük emekler veriyorlar.
Güç veriyor.
İnsanlığın çıkmazına inat yazdığı bir şiir var. Ben de şimdi sizlere onu okumak istiyorum. Kurtarmak bütün kaygıları. Sularsa akmak bir gün, bir gün, bir gün. Bir gün dağlara çıkmak, birer birer dağlara çıkmak bir gün. Çıkmak çıkmak, birer birer bir gün dağlara, dağlara bir gün. Bir gün birer birer dağlara. Ah nasıl dağlara bir gün. Ey bir gün, çiçek açmak bir gün. Dağlara dağlara, birer birer dağlara. Otları büyütmek bir gün. Bir gün köyler, kentler, yıkanık damlar geri dönmek bir gün. Bir gün yeni dönmek. Bir gün dağlara çıkmak, birer birer çıkmak, çıkmak. Su yürümek, güneş bilmek. Yeniden orada, otlarda, orada, yeniden orada, orada. Bitkin bir gül bulmak ve geri dönenler bir gün. Ey yorgun atlar, sayı bilmeyen çocuklar. Ey bütün hazır elbiseciler, ey!
Bir gün olmak, küskün keşişlerden olmamak bir gün. Dağlara, dağlara çıkmak. Sular, köprüler, sular bir gün çıkmak. Eski kava arabalarından inip bir gün çıkmak. Dağlara, dağlara, dağlara başka hiç, bir gün dağlara.
Yani günümüz insanının en büyük özlemi bu herhalde. Şimdi kendimizi ya dağlara ya da deniz kenarlarına atar hale geldik.
Evet, inanılmaz bir kaçış var aslında.
Evet. Evet.
<laughs>
Bu şey diye söyledin ya, o da çok ilginç. Türk şiiri çıkmazda diye bir şey de yazmış, makale yazmış ve ikinci yeni hareketin temeli olan makalelerden birisi bu. Ama senin söylediğine ilave bir şey söylemek istiyorum. Çıkmazın güzel olduğunu savunuyor aslında Turgut Uyar. Diyor ki bir şey çıkmazdaysa insanlar o çıkmazı çözmek için çaba gösterirler. Belki de şiirin çıkış yollarından bir tanesi budur diyor. Böyle bir yaklaşımı var. Aslında Türk şiirinin bütün bir biçimlerinin şairi. Hece vezniyle yazmış, serbest vezinle yazmış. Hatta aruz veznine yazdığı Divan diye bir şiir kitabı var. Bu kitap üniversitelerde doktora çalışmalarında kullanılmış. Gerçekten tarihle bütünleşik, divan edebiyatıyla bütünleşik, günümüz geleneği günümüze taşıma amacını taşıyan aruz vezniyle yazılmış bir divan şiiri düşün. Böyle bir ürünün sahibi. İşte başladı, başlangıçta çıkış yollarını geldiklerinin en son noktada Toplantılar adlı bir şiir kitabı var. Toplantılar şiir kitabının da içerik olarak çok fazla toplumsal gerçekçiliğe yakın bir şiir kitabı olduğu söylenir eleştirmenler tarafından. İçeriği de çok güçlü bir şair olmayı başarmış Yalın bence. Ben onun enteresan zeka ürünü olan bir şiirini okumak istiyorum. Zaten şiirin adı da Sibernetik. Şöyle diyor bu şiirinde. 3 kere 3 9 eder bilirsin. Birin karesi birdir, kare kökü de bilirsin. Mutlu aşk yoktur, bilirsin. Ama baharda ya da dışarıda, sonsuz göğün altında, aşkın aşkla çarpımı nedendir bilinmez, garip bir biçimde hep sonsuzdur. Kare kökü de yoktur. Herkese iyi hafta sonları diliyorum.
Herkese iyi hafta sonları diliyoruz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Hoşça kalın.